Ben Türk filmlerinin kötü kadını Aliye Rona. Bu da kınalı yapınca. Günaydın Handancığım. Gel.
Evet.
Henüz mesai yeni başlıyor.
Oha.
Biz bir saat erken geldik. Rica ederim boydan alma, kilolu gözüküyorum mama.
Beni çekebilirsin, sıkıntı yok.
Fi çok kilolu gözüküyorum. Evita günaydın.
Boyun posunu eline alın.
Bu hazırlığın hepsi senin için.
Bugün her şey senin için mi?
Düşün, mesainin başlamasına daha çok var ama biz buradayız.
Neden?
Neden? Bir düşün. Bunu hatırladın mı? Ütü sepetim.
Ütü sepeti.
Bunlar aslında havada olması lazım ama neyse. O kadar yeterli hava gazımız yok.
<laughs> O kadar balonu içeriye <laughs> sokamadık.
Sen şu an yemekhanede kahvaltını yaparken biz
Daha
Ay çok güzel ya.
burada bunlarla uğraşıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Ver ben seni de çekeyim.
Sabahın köründe Nazım aradı. İn aşağı alacağım seni dedi.
Bunların işi bittiğinde eve götürebilir miyim?
yani ve ben.
Bunları o şişiren, bizim böyle bir şey yapacağımıza inanmıyorsundur.
Kapı açık, gideyim ben.
Yani
Evet ama daha bitmedi.
birazdan görüşmek üzere.
Ee, son hazırlıklar için e, biz huzurundan ayrılıyoruz, öpüyoruz. Birazdan görüşeceğiz.
Görüşürüz.